Selamlar, herkese hayırlı günler, hayırlı kandiller, mübarek Regaib kandiliniz mübarek olsun. Tüm dünya ve İslam aleminin hayırlı ve bereketli olmasını Allah'tan isterim. İnşallah rahmet ve bereket kapıları bu gece açık, ardına kadar, sabaha kadar, tüm gün boyunca. Arzulanan, iste, istenen anlamına gelen Arapçada Regaib kandilimiz bu gece istenen, arzulanan bütün dualar Allah katında nezdinde inşallah kabul olur. Bismillah dedi, kuşlarımızı çıkardık. E, meteorumuzu tek atacaktım. Aslında tek çıkardım. Ardından şu e, ayna kuyruk kelebek kuşumuz, o da çıkış yaptı. O da çıkınca meteoru yere bastırdı kuşu. Uçuramadım. Planlarım alt üst oldu. Tekrar onu içeri aldım. Onu ayrı e, yem verip uçuracağız. Kümes temizliği var bugün. Kümes temizliği yapacağım. Sularını değiştireceğim. Taze su vereceğim. Suları bayatladı, kirlendi artık. Yavrularımız tüyde hala devam ediyor. Bir yandan uçuyorlar. Şekerimizi de limonumuzu da ufaktan nefesliyorum. Az önce e, taklayla bayağı bir on metre kadar çıktı. Aynı şekilde taklayla inişini yaptı. Şimdi birazdan tekrar deneyeceğim. Onları ben burada bir çalı süpürgesi var. Onunla korkutuyorum ufak ufak. Bir araya toplansınlar. Biraz yemledim az önce. Evet. Bakın taklayı döndü. Yine döndü. Limoni'de iş var. Sesli takla dönüyor. Ufaktan kanat eğitimi de veriyorum yavrulara. Yavrularımız da uçuyorlar. Çok şükür. Bakın fişekledi. Aşağıdan yukarı doğru ufaktan fişek yaptı sarı limonumuz. Hedeften yukarı fişekledi. Onda iş var inşallah. Onu çalıştıracağız. Kendini belli etmiyor dişi erkek olarak. Ee, ilk başta erkek bir kuş gibi davranıyordu. Ee, gizliyor kendini. Sonradan dişi gibi davranmaya başladı. Bazı kuşlar e, belli etmez. Çok sonradan belli eder. Gizler. E, bu da gizliyor. E, biz bize öyle deniyor. Gizli gizliyor gibi görünüyor. E, cinsiyetini belli etmiyor henüz. E, bana dişi gibi geldi. Davranışları falan. Dişi bir kuş gibi. Yavrular da e, yavaş yavaş yerde hakimiyet kurmaya çalışıyorlar. Dün akşam yemlerini verdiğimde fark ettim. Özellikle beyaz yavrumuz e, artık babası ona talim mi veriyordu bilmiyorum ama ufaktan kanat bile ufaktan bir çıtır birkaç tane bir kavgaya tutuşur gibi oldu. Belki de babası ona Gökbeyimiz ona kanatla kavga eğitimi veriyordu. Tam anlayamadım çünkü. Çünkü niye? Küçük dişi bir kuş babasıyla kavga etsin. Diğer erkek dumanlımız o bayağı bir sinirli. Aşağıdan yetişkin kuşlarla kavga ediyor. Onları kovalıyor, dövmeye çalışıyor. Hatta dövüyor. Biraz şımarık o da. O huyu da biraz Meteor'a abisine çekmiş. Meteor'u içeride yukarı kafese kapattık. O bugün bekleyecek. Akşam üzeri onu nasip olursa uçuracağım. Şu an yem vermedim. Aç kalsın biraz. Aç kalması lazım. Ağır ağır olmasını istemiyorum. Onu biraz daha hafifletip birkaç gram uçuracağız nasip olursa akşam. Bugün yağmur gözükmüyor ama kapalı bir hava var. E, atmaca havası olabilir. E, kapalı hava. Yağmurdan sonraki günlerde özellikle çıkıyor. Birkaç gün çıkmadı. Bir hafta on gündür e, bir boşluk vardı. Artık belki yavrularının üstünde miydi bilmiyorum ama çıkmadı. Ya da başka bölgeye mi geçtiler bilmiyorum. İnşallah uzun bir süre gelmez. Bunlar biraz ot falan yesinler burada. Biraz şu tarafa doğru alacağım. Onlar orada köpük de belki yiyebilirler. Burada çünkü köpük şu inşaatın dış cephesinden döküldü. O eski dış cephesindeki köpükleri kazıdılar. O sırada demek ki buraya uçuş döküldü. Kuşlar bunu yiyor ama neden yediğini bilmiyorum. Ee, zarar veriyor hayvanlara. Bunları tekrardan çıtırdan kaldıracağım yine ufaktan. Bakın fişekliyor yukarı doğru şekerimiz. Tutturamıyor hedefini. Bunun da böyle bir sıkıntısı var. Ee, sanırım tam iyileşemedi hala. Yani iki atışta, üç atışta e, bir tanesini hedefe tutturamıyor. Hedefin yakınına beş metre, dört metre dışına düşüyor. Böyle bir sıkıntısı var. Ee, onun o sıkıntısını çözeceğiz. Ee, kanat çırpmasında sorun göremedim. Ee, kümesin içerisinde hatta akşam yine gözlemledim. Karnı doyduktan sonra yerden e, elli santim kadar kümesin içinde yükseldi. Kuşlar burada hareket edebiliyorlar. Ben uçum kümesini ve damızlık kümesini biraz yüksek yaptığım için bir elli boy var. Şu orta alanda yükselip kanatlarını çalıştırabiliyorlar. Yerden çok rahat kanatlanıp kalkabiliyor. Ee, inerken hedefi tutturamıyor. Ee, artık kuyruk tarafında sıkıntısı var mı yok mu ya da iç kırgınlığı geçti mi geçmedi mi bilmiyorum. İç kırgınlığına bakacağız.
Onu tabii anlamak zor. Ee, kendini sonradan belli edecektir. İdrar takibi yapılması lazım. Daha idrar takibini yapamadık. İç paraziti var mı yok mu onu bilmiyorum. Veya bir ciğer hastalığı var mı yok mu bilmiyorum. Yaklaşık on beş gün oldu. Ee, toparladı ama eksiği var. Ürkek bir kuş. Bayağı bir ürkek. Ya da korkuttular onu veya atmaca vurmuş olabilir. Şimdi bunlara yem atacağım tekrar. Gelin bakalım. Gel, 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 gel. Böyle biraz kenardan azif duruyor. Bilmiyorum niye öyle yapıyor şu an. Korkuyor herhalde, biraz ürkek bir kuş. Ee, az önce uçurduğumda hedefe doğru gelip beş, dört metre falan. Yanlış hatırlamıyorsam üç buçuk dört metreye kadar inip tekrar yukarı fişekledi. Bu onun üstüne dört metre daha koyarak yukarı çıktı, ufaktan bir oynadı. Ee, güzel bir kuş. Onu çalıştıracağız. Cinsiyetini tam anladıktan sonra bir eş yapabiliriz. Kendisi buradaki yavrulardan eş alabilir. Bir tane beyaz dişimiz, bir tane de dumanlı erkeğimiz var. Ee, onlar birkaç ay sonra bahara inşallah yetişirlerse onlardan kendisi eş alır bir tane. Dumanlı erkek yavrumuz kızgın, e, hareketli bir e, erkek. Koyu dumanlı. O da ürkek, annesine çekmiş. Uçumu, kanat sesi falan güzel, yükselmesi güzel. Bakalım e, tüylerini değiştirince, tam olunca güneşte uçarken nasıl gözükecek? Biliyorsunuz kuşlar kanadını dizdikten sonra e, bir de gökyüzünde havada nasıl göründüğü de önemli tabii. Martılar arada yakından uçuyor. Onlar yavruların hata yapıp yorulup bir yere düşmesini bekler. Düşünce oradan hemen üzerine çöküp yakalar. Bunlara dikkat etmek lazım. Baktı ki kuşlar uçuyor. Takip ediyorlar martılar sizi, siz farkında olmadan. Kuşlar uçmaya başladı mı da zaten peşini bırakıyor. Özellikle hasta, yorgun, oyundan düşmüş kuşları kapar martı. Bir de tepesi attığı zaman sağlıklı kuşların peşine de gider. Ama niye gider onu bilmiyorum. Ben bunu daha önce yaşadım. Bizim burada çatıdayken ee, yine Galaksimiz, Sinekli Sabunimiz ve Gökbey'imiz, işte oğlum Meteor'la beraber uçuruyordum. Hatta dört kuş o zaman vardı.
Ondan bir gün önce, bir gün önceydi sanırım. Martılar işte hemen asansör kulesinin üstündeydi. Çıktım, bir tanesi üstünde beni görmüyor. Arkası dönük. Elimin ucuyla böyle kanadına dokundum. Hani kovdum onu zarar vermeden. Korktu, bayağı bir ürktü gitti. Ertesi günü martılar sinirlendi. Patır patır kuşların arasına daldı. iki üç tane yetişkin martı. Hatta öyle ki gökbeyimizi az daha yakalıyordu. Elimde sopayla zor kurtardım. Kuş pike yaptı. Aynı atmaca gibi atmacadan beter saldırdı. Dağıttı kuşları. Galaksimiz gitti ta şu ileride bir kilometre ileride bir binaların arasına. Gökbeyimiz de buradan pike yaptı. Bir şeyler yaptı. Tekrar çatıya attı kendini. Mavimiz zaten meteor, o da çatıya attı kendini. Ee, Galaksiyi bayağı bir kovaladı. Yakalayacaktı hatta artık. O da kendini kurtardı. Bir saat birkaç saat sonra çıkıp geldi. O günden sonra daha bir saldırısı olmadı. O kuşları tarttı. Kuşlar onu tarttı. Öyle bir saldırısı olmadı. Martılara yine güven olmaz. Biraz e, umarsız hayvanlar, yüzsüz hayvanlar, gamsızdır martılar. İnsanların elinde olsa umudunu bile çalar. Martı değişik bir hayvan ama o da Allah'ın yarattığı bir hayvan. Tabii onların psikolojisini anlayamayız. Onlar da denizden geldiler buraya. Tabii deniz tarafında onlara da yaşam yeri kalmadığı için fazla. Onlar da kırsal kesimlere geldiler. Onlar da haklı. Tabii yerler işgal edildi insanlar tarafından. Şimdi ormanları kesiyorlar, ağaçları kesiyorlar. Yüklü şekilde ağaçlar kesiliyor. Ee, yerine yenileri dikiliyorlar ama yenileri yerlerinin diktikleri yeri ağaçların büyümesi elli yıl, yetmiş yıl. Ömrümüz yetmez onları görmeye. Ee, oksijenin tazelendiğini söylüyorlar. Bir nebze psikolojik olarak öyle gözüküyor ama ağaç kurumadığı sürece oksijen verir. Bence eski ağaç daha iyi oksijen verir diye düşünüyorum. Çünkü onun artık oluşma süreci var. Çok ağaç kestiler. Ben de hiç sevmiyorum bu durumu. Gerekli olmadığı sürece bir tane bile ağaç kesilmemesi lazım. Ağaç bir canlıdır, insandır. Ağaçları kesiyorlar. O sistemde ağaçlar çok kesiliyor. Onun kesilmesini istemiyorum. Aleykümselam. Hayırlı kandiller. Ev mi? Abi mimari proje hepsi sende. Sen e, biz sana yetişemeyiz Mirali abi. Allah'a emanet, görüşürüz. Bizim e, çok eski muhtarımız vardı burada. Giresunlu, e, yaşı büyük tabii, altmış beş yetmiş yaşlarında Mihrali abimiz. Çocukları benim çocukluk arkadaşım. Geçtiği zaman selam verir de arada müteahhitlik falan da yapıyor. İşleri var. Burada birkaç tane yine konut yaptı. Bana da bir ev yap dedi burası için de. Dedim mimari proje her şey sende. Burayı bitireceğiz ama yavaş yavaş, hemen olmuyor.
Orada su alan yerler var çatımızda. O su alan yerler üstteki ondolinler delik. Delik olanları var. Deliklerden içeri alıyor. Şu bölgeden var. Bir de şuradan var. Bunu komple söküp atacağım. Bu kümesimizin üstündeki kumlu membran, profesyonel membrandan koyacağım oraya nasip olursa. Düz olacak. Daha düzgün olacak. Bu benim canımı sıktı. Bunu ben söküp atacağım. Bu olmadı. Ama en azından başımızı sokup orada ısınabiliyoruz. Şu anda iş görüyor. Yem istiyorsunuz. Verelim. on beş gün oldu. Ee, suyu temizlemem lazım. on beş gün aslında bence biraz fazla mı bilmiyorum ama yani fazla değil, geç de değil. Bence on günde bir, bir haftada, yani bir haftada işte suluğun büyüklüğüne göre on günde bir, on iki günde bir suluk değiştirilebilir. Yani suluk derken su temizlenip temiz su, saf su ilave edilebilir. Tekrar sirkeli su koyacağım. Ee, az bir miktar sirke koyacağım, ölçekli. Onlara hem sıcak tutsun hem de tüylerini. Sizin mideniz genişledi. Biliyorum ben size. Şu yavrunuz biraz daha büyüsün. Galaksi ile Gökbey'in. Onları açacağız. Onları eşten ayıracağım. Onları üçlü burada. Meteor üstte, babası altta. Ee, Galaksi onun bir altında. Kapatacağım buraları. Uçumu hazırlayacağım. Tabi ayıracağım artık. Yavrular, diğer kuşlar aşağıda olacak bir müddet. Bunları tek tek bak, midesi genişlemiş. Bu çok yemiyor beyazımız. Onu bayağı bir zayıflatacağım. Kalınlaştı biraz. O. Onu buradan uçuracağız artık. Artık paso uçuma çalışacaklar. Sabah öğle akşam uçum. Sürekli yem vermek olmaz. üç dört parça da yese bir şey olmaz. Aç kalıp ölmez yani kuş. Onları eğitmek istiyorsak bizim tek silahımız elimizdeki yemimiz. Bu da yerdeki yağmur suyunu içiyor ama bir zarar olacağını sanmıyorum. Çünkü kuşların tabi genetiğinde var. Çamurun içine soktu gagasını. Çok susamış o. Çok susamış. Olmaz. Çamurlu su işte, o çok susamış. Ona ben su vereceğim. O suluktan su içmiyor sanırım. Suluğa alışamadı. Şırıngayla su veriyorum ona. Ee, burada bir <clears throat> tuhaf bir durum oluştu. Dikkat ediyorum. Suluktan su içmiyor. Beyazımız çamurlu suyu içti burada. Suluktan su içmiyor. Şırıngayla ona su vermeyeceğim. Bu seferlik yine vereceğim. Ee, suluğa gidemiyor. Suluğu bilmiyor. Daha tanıyamıyor hala. O suluktan mahrum kaldı. Susuz kalıyor. O yüzden az önceki o gagasını o çamurlu suya herhalde tekrar koyacak. Bakın. İçeri. Sana birazdan bir su vereceğiz. Takviye yapacağız.
Hatta şuraya bir yere biraz dökeyim. Orada içsin. Yere alışırsa şey suluktan da içer. Onu nereye dökelim? Şuraya dökelim. Evet, buraya döktük. Gelip buradan içsin. Bir de yıkanmaya çalışır şimdi. Hala orada çamurlu suyun orada. Bu tarafa. Orada görür herhalde suyu. Tabii içine girmeye çalışmazsa suyu görür. Şimdi içine girip yıkanmaya çalışır belki. Güneşli bir hava denk gelebilseydik duş aldıracaktım ama belki üşürler. Biraz mineralli çamurlu su içsinler aslında. Oradan bir zarar olacağını sanmıyorum. Bakın içiyor da yavru bayağı susamış. Bak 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 bak. O tüye girdiği için işte hayır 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 olmaz. Üşütürsün, hasta olursun. Uğraştırırsın bizi. Bunun içine bir taş koymam lazım. Şöyle. Buradaki taşımızı geçici olarak koyalım. Şöyle. Kenarlardan içsinler. Yavrular içeride olduğu için doğal olarak arada bir içeri girip kontrol ediyorlar. Yavrusu içeride olduğu için anne baba arada göz ucuyla gidip bakıyorlar. Şimdi biraz yem yediler, onu biraz sindirsin. Ufaktan böyle bir korkutayım biraz. Yavrular ağırlaştı tabii. E, yem yedikleri için kalkamadılar düzenli bir şekilde. Biraz daha yem verelim. Yavru tüyde olduğu için yıkanmak istiyor. Kaşınıyor muhtemelen. E, tüyler onu kaşındırıyor. O yüzden yıkanmak istiyor. Ama hasta olur. O yüzden ona şu an yıkanma gibi bir lüksü yok. Hasta olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar videoma şimdilik son veriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar hayırlı kandiller. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.